Ya unutmuş işte, var diye zannetti, düşündü demek ki.
Bak sana diyorum ki kızını döv. Kızını dövmeyen dizini döver.
Ha,
Benim annem, ben dövemiyorum.
Ha seni dövmeli, o da seni dövsün o zaman.
Sen niye bu kadar... Bayılıyorsunuz ha çıkavvavınız için insan vavı harcamaya. Bayılıyorsunuz. Bu sabah bu hale kim getirdiyse Allah belasını versin. Yine sabahdan bir sabah uyanmışım, kahvaltımı yapmışım ve oturmaya giderken şunu bir çıkartayım demişimdir ve saçmalım. <laughs>